Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu İrlanda'da öğrenci olmak, çalışma ve okuma vizesi. Bu konunun uzmanı arkadaşım Erdal bize anlatacak. Öncelikle kendisini tanıtacak ve sonra vizeler hakkında bilgi verecek. Hazırsanız başlayalım.
Merhaba, Erdal Eren ben. Uzun zaman olmuştu kamera karşısına geçmeyeli. Ee, belki bilenler bilir. Bir zamanlar videolar çekip YouTube'a yükleyip İrlanda'ya nasıl gelinir, İrlanda'da neler yapılır, İrlanda'da ne gibi fırsatlar yakalayabiliriz, bunlarla ilgili bilgilendirmeler yapıyordum. Daha sonra çok sıkıldım ve bıraktım. Ee, öncelikle e, belki ilk defa karşılaşmışızdır. Ben kimim? E, ismim Erdal Eren. iki bin on sekiz yılından beri İrlanda'nın başkenti Dublin'de yaşıyorum. E, ortalama geldiğim günden beri diyebilirim. E, bir dil okulunda çalışıyorum. Daha sonra bu çalıştığım dil okulu sayıları arttı. E, üniversite, dil okullarının yanına üniversiteler geldi, üniversitelerin yanına çeşitli kurslar geldi vesaire. E, ama genel olarak eğitim sektöründe olduğumu söylenebilirim. Söyleyebilirim. Ben ne yapıyorum? Dil okullarının fiyatlarını ayarlıyorum. Dil okullarının e, pazarlama stratejini ayarlıyorum. E, dil okullarının e, hangi ülkeye hangi e, yaklaşımla ilerlemesi gerektiğini e, belirleyen ekipteyim diyeyim. Türkiye'den İrlanda'ya gelmek isteyen öğrenciler neye dikkat etmeli? Türkiye'den İrlanda'ya gelmek isteyen öğrenciler e, bence dikkat etmesi gereken ilk nokta, burası bir Akdeniz ülkesi değil. Yani buraya geldikten sonra insanların, özellikle öğrenci olarak gelenlerin bazı hayal kırıklıkları yaşadığını e, görebiliyorum. Bu hayal kırıklıklarının sebebi de asla değiştiremeyeceğimiz bir şey. Hava durumu. E, hava durumu insanlarda e, bir beklentinin karşılanmamasına yol açabiliyor. E, yeni gelen arkadaşların eğer İngilizce seviyeleri iyi değilse kaçınılmaz olarak yardıma ihtiyaç oldukları zaman, yardıma ihtiyaç duydukları zaman, birilerine yardım etmek istedikleri zaman, sosyalleşmek istedikleri zaman e, tabii ki iletişime geçebileceği insanlarla e, diyaloğa giriyorlar ve bunlar da genelde Türk arkadaş oluyor, Türk arkadaşlar oluyor ve şöyle bir döngüye girmiş oluyor. Yani ben yurt dışına taşındım ama hala e, günümün yarısını Türkçe e, idare ettiriyorum e, oluyor. Bunun olabilir. Ya da buraya gelmeden önce e, ki Türkiye'den aldıkları fiyatların, Türkiye'den aldıkları, e, ödedikleri paranın buraya geldikleri zamanki karşılığının ya da e, kurum tarafından talep edilenin e, bu olmadığını gördükleri zaman, duydukları zaman, hissettikleri zaman, yani özetle ödedikleri para ve aldıkları hizmet arasında bir fark gördükleri zaman bunda bazı hayal kırıklıklar olabiliyor. E, buraya gelen öğrenciler neye dikkat etmeli? Hangi başlık altında İrlanda'ya gelmek isterlerse gelsinler, hangi başlık altında İrlanda'ya adım atmak isterse istesinler fark etmeksizin öncelikle bütün süreci Yani bu sürecin içerisinde e, okulun tespiti, burada öğrenci olarak geldiğinizi hayal ediyorum tabii. Okulun tespiti, e, okulun kuralları, e, okul parasının ödenmesi, vize evraklarının hazırlanması, vizeye başvurulması, e, vizeye başvurulduktan sonraki e, o arada konaklamanın, yani buraya geldiği zamanki ilk kalacağı yerin ayarlanması, geldikten sonraki burada devlete e, ait, devlete dair yapılması gereken C N I B, P P S gibi e, rezervasyon, e, appointmentların, bookinglerin e, ayarlanması e, ve tabii ki geldikten sonra iş bulunma ve artık sosyal hayata karışıp para kazanıp kendi yağında kavrulmaya e, başlamasıyla bütün bu süreci, yani bu bahsettiğim bütün bu maddeleri e, böyle bir gemi yolculuğu gibi düşünelim. Kaptanı kendileri olmaları. Tabii ki yanlarından miçolar olsun, tabii ki kendi yanlarında e, kendilerine destek vermek isteyen kişiler olsun, kurumları soru sorsunlar, bana soru sorsunlar, bütün acentelere soru sorsunlar, okulları darlasınlar. Ama bütün her yani bütün süreç içerisinde her zaman e, kendi hayatlarının, kendi gemilerinin kaptanı olsunlar. E, şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki dil okulunu karar verdiniz ya da üniversitenize karar verdiniz, İrlanda'ya gelmek istiyorsunuz. İrlanda'ya gelmeye karar verdikten sonra artık kararınızı verdiniz ama süreç nasıl ilerleyecek? Şimdi öncelikle e, İrlanda devleti vize e, verirken temel olarak beş altı şeye bakıyor diyebiliriz. bir. E, dili, İngilizce neden ihtiyacın var? Yani İngilizce neden öğrenmek istiyorsun? iki. İngilizceyi neden İrlanda'da öğrenmek istiyorsun? üç. E, İngilizceyi öğrenmek için ayırdığın bütçeyi nereden buldun? dört. İngilizce öğrendikten sonra neler yapmak istiyorsun? Yani gelecek planların ne? beş. E, İngilizce öğrendikten sonra ülkemden gidecek misin? Yani dil okulu üzerinde konuşuyoruz ya da üniversite üzerinde konuşuyoruz ama eğitim vizesine genel olarak baktıkları üç aşağı beş yukarı beş tane var. Belki de aklıma gelmeyen bir tane daha vardır, altı ama genel olarak bunlara bakıyor. Şimdi İngilizceye neden ihtiyacınız varı evraklarınız içerisinde göstermeniz lazım. Demeniz lazım ki ben İngilizceyi öğrenmek istiyorum çünkü ben ee, ne olsun restoranda çalışıyorum ve Michelin yıldızlı restoranda çalışırken e, Arap müşteriler, İngiliz müşteriler, Alman müşteriler, Japon müşteriler geliyor.
Restoranda çalışıyorum.
Çok lüks bir, bir restoranda çalıştığım için fuarlara gidemiyorum, e, ülkemi temsil edemiyorum, olimpiyatlara, yani aşçılık olimpiyatlarına katılamıyorum vesaire. İngilizce bu, bu yüzden ihtiyacım var. Bunu İngilizceye neden ihtiyacınız olduğunu güzellikle açıklıyorsunuz. İki, İngilizce neden İrlanda'yı öğrenmeye, İrlanda'da öğrenmek istiyorsunuz? Bunu açıklıyorsunuz. Diyebilirsiniz ki ben İngilizce İrlanda'da öğrenmek istiyorum. Çünkü İrlanda'nın coğrafi olarak Türkiye'ye yakın olması, e, tarihi olarak bir işte bir yakınlığımızın olması, ırkçılığın az olması, e, ana dilinin İngilizce olması, işte sürekli yağmur yağması, bol bol yeşilliğin olması, insanların birbirine karışmaması, e, soft kapitalist bir ülke olması, artık neyse yani kendinizce İrlanda'da neden öğrenmek istediğinizi açıklıyorsunuz.
Üç. Bu İngilizce öğrenmek istiyorsunuz da bu bir para ya, bu, bu, bu bir bütçe ya. Bu bütçeyi nereden bulduğunuzu gösteriyorsunuz. Diyeceksiniz ki ben beş senedir, altı senedir, üç senedir e, çalışıyorum ve banka hesabında bu kadar para biriktirdim. Bakınız bu benim e, ayda aldığım maaş, bu da benim topladığım para. Bu kadar biriktirdiğimi zaten e, hesap hareketlerinde göreceksiniz ve bu parayı ben biriktirdim. Kimseden borç almadım, çalmadım, çırpmadım, hırsızlık yapmadım. Biriktirmediniz mi? Mesela vakti zamanında ben tutup Tesla e, hissesi almıştım. Ben almıştım yüz dolarda, oldu şimdi sana bin beş yüz dolar. Zaten bana beş tane var, şey, bende de on tane vardı, oldu bana on beş bin euro. Bakınız işte on beş bin euro bunun kaynağı. Yani parayı bankada gösterdiğiniz sürece ve bunun kaynağının, bunun akışını tek tek açıklayabildiğiniz sürece bunu kaynak olarak kabul ediyorlar. Virgül. Şimdi aslında orijinali bu. Yazılı olarak bu. İrlanda devleti ise diyor ki e, dil okuluna gelmek istiyorsanız, eğitim olarak gelmek istiyorsanız sizin ihtiyacınız olan para on bin euro. Resmi olarak bu. Ama bazı arkadaşlara sizin hesabınızda niye yirmi bin euro yok diye red veriyor. Yani bazı arka, bazılarına da evet işte tam onu açıklıyor.
Bazılarına da niye var diye.
Bazılarına yirmi bin euro niye e, yok diye itiraz vermiyor. Ve bazılarına da diyor ki sen yirmi bin euron varmış ama bu kadar parayı nasıl biriktirdin? Ama gösterdim yani e, bu parayı nasıl biriktirdiğim seni ilgilendirmez ki aslında. Yani bu parayı biriktirip biriktirmediğim önemli. Önemli olan bu paranın kara para olup olmaması önemli. Ya da diyor ki sen bu parayı e, arabanı satmış e, arabanı satmışsın ve bu parayı buradan bulmuşsun. İyi de sana ne, ben vakti zamanında arabaya yatırım yapmıştım. Şimdi arabayı satıp kendi geleceğime yatırım yapıyorum. Bunu kabul etmiyorlar. Vakti zamanında ben altın almıştım. Altını bozdurdum. Bak altın burada. Onu da kabul etmiyorlar. Ben vakti zamanında ev ucuzken ev aldım. Konut kredisi sıfır altmış dört iken gittim ev aldım. Onu sattım. Onu da kabul etmiyorlar. Yani İrlanda eskiden, yani nasıl diyeyim, bundan bir dört sene, üç sene öncesine kadar ee, ya da Covid'in sonuna kadar diyeyim. Yani böyle hatta böyle bir sınır bile çizebilirim. Hatta Covid'den bir sene sonrasını bile çizebilirim. iki sene diyebilirim hatta. E, belgelere bakıyordu. Yani belgelerinizde ne varsa ona bakıyordu. Şu an biraz da niyete bakıyor. Yani biraz daha Amerikan vari, biraz daha İngiliz vari, Avustralya vari bir e, vize sistemine döndü. Yani sizin söylediğinizi doğru olarak kabul edip evraklarla destekliyorsanız bu böyledir demiyor artık. E, sizin söylediğiniz aslında birazcık e, bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama yalan olduğunu, yanlış olduğunu, eksik olduğunu, e, eğilip büküldüğünü düşünerek hareket edip evraklarınız o gözle bakıyor. Dolayısıyla red vermeye daha meyilli. Red oranları inanılmaz yüksek. Yani burada İrlanda'da, Dublin'de yaşayan arkadaşlar, sokakta yaşayan, e, sokakta olan arkadaşlar da fark edecektir. Artık eskisi kadar ev arayan, eskisi kadar C N B randevusu arayan, eskisi kadar iş arayan insan da yok. Eskisi kadar abi ben yeni geldim diyen de yok. Eskisi kadar e, şunu nasıl yapabiliriz diyen de yok. Yani İrlanda'da şu an sokaklarda yeni gelen öğrenci sayısı çok az. Çünkü İrlanda kendini kapatıyor. Yani İrlanda eskiden Botswana'ya vize istemiyordu, artık vize istiyor. Eskiden Güney Afrika vize istemiyordu, artık vize istiyor.
Birkaç tane Latin Amerika ülkesinde vize istemiyordu, artık vize istiyor. Şu an İrlanda'nın İrlanda'dayken İrlanda'ya zorlanmadan en çok gelen, vize konusunda çok sıkıntı yaşamayan, hatta kendi altın çağını yaşayan bir ülke şu an Moğolistan. Moğolistan dışında neredeyse hiçbir ülke vize alabiliyor diyemem. E, ne anlattık? Bu, bu parayı nereden buldunuz? Sonra e, İngilizce öğrendikten sonra neler yapmak istediğinizi açıklıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben İngilizce yaptıktan sonra benim hayat planım bu. İngilizce bana bunları katacak.
Belirli bir seviyede İngilizce istiyor mu senden?
Hayır. Dil okulundan asla istemez. Yani çünkü öğrenmenin mesela ana dilimiz Türkçe ama bizim için e, Türk Dili Edebiyatı bölümü var ya. Yani İngilizcenin bir sonu yok. En fazla şey diyebilir.
Hayır hayır. Buraya kursa başvurmadan önce A bir, A iki seviyesi olma zorunluluğu yok.
Hayır hayır hayır. İstediği seviyede başlayabilir. Sıfır. Yani my name is demesine bile gerek yok. Buraya sıfır İngilizce ile gelebilir.
Yani neden Türkiye'de herhangi bir kursa gittin diye bir şeyi yok.
Ee, şimdi şuna dönüyor işte birinci madde dönüyor.
Sorgusu var mı?
Neden İngiliz, şey, İrlanda'da İngilizce öğrenmek istiyorsun dönüyor. Senin İngilizce ihtiyacın var ama neden İrlanda? Çünkü şunu diyebilirsin ki ben Türkiye'de denedim. Ya beceremedim, yapamadım. Yani bu, bu maddeyi destekleyen bir şey. Yani diyebilirsin ki ben gittim British English'e, çabaladım. Ana, hatta İngilizce bölüm bitirdim ama olmadı, öğrenemedim. Elimden geleni yaptım.
Ama onun belgesini de koyman lazım.
Tabii ki, tabii ki. Yani İngilizceyi denediğini, İngilizce ihtiyacını ve İngilizceyi İrlanda'da neden öğrenmek istediğinin yanında aslında bu bahsettiğim şey tam arada. İngilizce ihtiyacım var. Bak ihtiyacımı ben farkındayım. Kendi kendime yapmaya, çözmeye çalıştım. Duolingo'dan kurslar aldım, çabaladım, Erasmus kulüplerine gittim, sırt çantamı aldım, İrlanda, şey, Interrail yaptım ama olmuyor. Yani beceremedim ve dolayısıyla benim buna maruz kalmam lazım. İngiltere'yi e, düşünmedim, çok pahalı. Amerika çok uzak. Kanada vize vermiyor. Ben İrlanda istiyorum. Yani bu, evet, yani niyetini açıklamak gerekiyor.
Yani iyi açıklama.
E, ve e, İngilizceyi zaten farkındaysan yani üç beş maddenin üçü birbiriyle çok bağlantılı.
Evet.
Yani niye öğrenmek istiyorsun? Hayırdır? Ne alaka? İyi açıklaması gerekiyor. İrlanda'ya gelen bir Türk vatandaşı bir sene boyunca legal bir şekilde kaçak olmadan e, öğrenci vizesiyle diyeyim şu an, öğrenci vizesiyle bir iş yerinde çalışırsa öğrenci vizesi işçi vizesine upgrade ediliyor ve artık öğrenci olmasına gerek kalmıyor. üç sene sonra da, yani bakın bir sene çalıştı ya, iki sene daha çalıştığı zaman da artık kalıcı oturum alıyor. Yani aynı iş yerinde İrlanda'ya adım attıktan sonra herhangi bir yerde restoran, otel, I T sektörü, ne bileyim önümde tuz var, tuzcu, balıkçı, şekerci, nerede olduğunun önemi yok. üç sene boyunca aynı iş yerinde çalışırsa kalıcı oturum alıyor. Yani seçme seçilme hariç bütün haklarını elde edebiliyor. P P S'ten dolayı da aslında belediye başkanlığı seçiminde de oy verebiliyor. Belediye meclisinde de oy veriyor. Aslında şimdi beş sene sonra da, yani Stamp birini aldıktan sonra, buna Stamp bir deniyor. Stamp birini aldıktan beşinci sene sonra da vatandaşlığa başvurabiliyor. Yani vatandaşlığa başvurması ne demek? Ee, Artık dönmesine gerek yok ya da İtalya'ya ya da Almanya'ya gidebilir. Avrupa'nın e, Freedom Labor yani serbest işçi dolaşımına dahil olması demek. Bir de bütün bunların üzerine ekleyince İrlanda'da sana şeyi soruyor. Sen döneceksin değil mi? Yemin et. Bak döneceksin değil mi? Gibi bir şey oluyor. Ama bir yandan da komiktir. E, dönmediği de burada e, iş piyasasında kaldı diye de sana teşviklerde de bulunuyor. Mesela öğrenciye çalışma izni de veriyor. E madem öğrenci çalışma izni veriyorsun.
Hep işine geleni mi alıyor peki sence?
E, ya e, vize alırken Türkiye'de işine gelene vizeyi veriyordur. Bu doğru. Bir süzmesi vardır. Bir süzüyordur onu. Mesela
Peki sence hangi meslekler buna daha yakın?
sağlık çalışanları bence çok çok yakın. E, yazılım, kod e, bence bunlar çok yakın.
Mühendis.
E, e, yaz, mühendisler. Yani mühendis, burası mühendis ülkesi emin değilim ama e, aşçılar vesaire çok yakın.
Yazılım
Burada çok fazla yeni yeni oteller açılıyor biliyorsun. Hele ki iki bin yirmi dört, iki bin yirmi sekizde e, Euro iki bin yirmi sekiz burada yani futbol, Avrupa futbol turnuvası İrlanda ve İngiltere'de olacak. Dolayısıyla e, yeni yeni otellere lisans veriyorlar. Dolayısıyla aşçı, otelle ilgili şeyler olabilir. Tahmin ediyorum bu arada. E, başka e, bilmem böyle inşaatla ilgili şeyler olabilir. Burada inşaatla ilgili şeyler, el işi, el emeği şeyi ama bunu hani nasıl süzüyorlar onu bilmiyorum. Ben tahmin ediyorum sadece şu an. Ee, mesela çiftler, çift olarak başvuracak olanlar çift olarak başvurduklarını söylerse zaten kafadan vize reddi oluyor. Ee, bir tane e, burada mesela bir kardeşi, ne bileyim oğlu, kızı, yeğeni, amcasının oğlu varsa zaten red oluyor. Çünkü bunlar zaten geldiyse artık dönmüyor diyor. Ee, bilmiyorum, bu böyle bir hiçbir verim yok elimde ama e, genç kızlara daha az vize verildiğini düşünüyorum. Elimde hiçbir veri yok çünkü bakıyorlar herhalde şöyle hani Avrupa perspektifinden diyorlar ki aa, Türkiye genç kızlar e, İrlanda'ya geldiği zaman Türkiye'de de baskı e, işi de bulursa burada Ankara Anlaşması da var kesin dönmez deyip vermiyorlar gibi geliyor bana. Ama aynı mantıkla ilerlersem şunu da söyleyebilirim. Genç erkeklere de vermiyorlar. Diyeceksin ki kime veriyorlar? Zaten konu o. Kimseye vermiyorlar şu an. <laughs> Şu an kimseye vize vermiyorlar. Yani herhalde dediğim gibi.
Ya dediğin gibi belirli bir ölçekte süzüp duruma göre veriyor.
yüz otuz. Evet. Yani bu ölçeği neye göre ayarladıklarını da bilmiyorlar. Yani söyledikleri şu. Biz dosyayı açtığımız zaman biz dosyayı açtığımız zaman vizeyi vermek için başlıyoruz, açıyoruz. Sonra bir bakıyoruz yanlışlar var, vizeyi vermiyoruz. E aslında bu, bu doğru değil. Yani böyle olsa zaten bu kadar vize reddi olmaz.
Yani dediğin gibi bu yaklaşık iki seneden beri durum tersine döndü.
Tabii tabii.
Vermek için değil, vermemek için.
Tabii tabii. Yani hatta şöyle bir ara vize oranları, vize kabul oranları yüzde doksan beş yüzde yüz arasında gidiyordu. Yani vizeye başvuran oluyordu. Ama sonra yaklaşık altı ay altı ay falan filan hani sıfır.
O dönem gelen yaşadı.
Yani bütün yani o liste tamamen red. Tamamen red yani. Turistikler hariç ki turistikleri bile e, red verme oranı çok çok yüksek.
Ya vize konusunda şu an Türkiye Cumhuriyeti ciddi bir kriz içerisinde. Yani Avrupa ülkelerinin tamamı, başta Schengen ülkeleri olmak üzere vizeyi Türkiye'ye bir tehdit olarak, Türkiye'ye bir şantaj olarak uyguluyorlar. Yani toplumsal, e, mevcut hükümete toplumsal bir baskı e, unsuru olarak kullandıklarını düşünüyorum. Yani bu, bu bir şantaj. E, haklı haksız söylemiyorum e, ama bu bir e, sosyal gerçeklik.
Peki şimdi üniversite mezunu olup da direkt başvuran biri mi daha avantajlı konumdadır sence? Ya da vay arkadaş sen on yıl önce üniversiteden mezun olmuşsun şimdi başvurmasın.
E, hiç fark etmez. Mesela on sene önce üniversiteden mezun olmuştur. Yönetici pozisyonuna yeni gelmiştir. Artık e, yurt dışından iş bağlamak çalışıyor.
Yani bir yaşı yok.
Yurt dışında iş bağlayamıyordur. Orada orada İngilizce olan ihtiyacını açıklaması gerekiyor. Yani tabii ki şey olur. E, acaba niye olur? Ama ya bu da ya bu da tam az önce bahsettiğimiz gibi bir döngü. Genci alan kesin dönmez diye veriyorlar. Yaşlıya da, yani yaşlı olmuyor gerçi ama orta yaşlıya da kardeş sen niye şimdi aklına geldin diyorlar. Ya bu, bu kardeşin aklına erken gelse de sen çok gençsin diyorlar. Yani dediğim gibi yani döngü kırılması lazım.
Ya ta, şeyi çok açıklamayı çok iyi mi yapmak lazım diyorsun yani.
Ee, aç- açıklamayı açıklamayı o kadar iyi yapmak lazım ki, yani o kadar detaya kadar inmek lazım ki, yani arkadaşlar belki bulacaklardır. Yanlış hatırlamıyorsam kırk dört kırk beş maddelik bir evrak toplama e, şeyi hazırlamıştım ben. E, videoları hazırlamıştım.
Ben onu da ekleyeceğim mutlaka.
Yani ekleyebilirsin tabii ki.
Peki şey soracağım sana Erdal. Ee, yani bu profilden bahsettik. Peki kim başvurmamalı? Yani atıyorum lise mezunuysan kesinlikle çıkmaz. Ya da ne bileyim hani İrlanda'nın verdiği şartlar var mı?
Yazılı olarak böyle bir şey yok işte. İşte yazılı olarak, yani yazılı olarak kesinlikle böyle bir şey yok.
Yok yok bu vize mesela Work and Study için atıyorum. Yani bu vizenin şartları bunlardır diye bir şey var mı? Çünkü ben şey duymuştum, lise mezunları kesinlikle alamıyor diye.
Yok. Hayır, yok. İlkokul mezunu olabilir. Yani yazılı olarak İrlanda'nın yönetmeliklerini Göçmenlik Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nda doğrusu, Adalet Bakanlığı'nın çıkarttığı vize kuralları içerisinde böyle bir şey kesinlikle yok. Burada algı var. Şimdi ben şu an diyebilirim ki lise mezunları alınmıyor diyebilirim. İstatistik olarak böyle bir şey söyleyebilirim belki. Ama mesela iki hafta sonra bu ortadan kalktığı zaman video YouTube'da olacağı için o kısım, aa, bu yanlış bilgi olacak. Yazılı olarak hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Herkes başvurabilir, herkes İngilizce öğrenebilir.
Peki sence bir öğrenci neden İngiltere'yi değil de İrlanda'yı seçmeli? Ya da İrlanda'yı seçmeyip İngiltere'ye mi yönelmeli?
İngiltere çok Ankara ya. Yani şöyle çok çok official, çok kurumsal, ee, çok büyük. Yani İrlanda böyle daha böyle arkadaş çevresi, evet, yani böyle sanki böyle sallıyorum böyle bir milyon kişi bir araya gelmiş. Kanka biz devlet kuralım ya, nasıl bir şey yapalım ya. Hani biraz böyle casual olalım, içelim. Kimse kimsenin hayatına karışmasın. Karışacaksak böyle toplumsal bir baskı üzerinden karışalım. Polise silah vermeyelim. İşte sağa sola musallat olan çocuklarda elleşmeyelim. Onlar büyüyünce düzgün insanlar olur zaten. Yani çocuk enerjilerini boşaltsınlar. İşte ee, ama kadına biri bir şey mi yaptı? Hep beraber çökelim. E işte vergi konusunda bir birileri hırsızlık, birileri arkadan kapıdan mı dolanıyor? Hemen gidelim vergisini alalım. E, Her bir, birilerinin aşırı zengin olmasını engelleyelim. Birilerinin aşırı zengin olmasını engelleyelim. Ama toplumun tamamının da belli bir gelir altına düşmesini de engelleyelim. Yani insanlara böyle bu arada gitsinler gelsinler. Bu sınırı geçebilen biri varsa, arada bu hani zenginlik sınırı geçebilen varsa da artık onun peşine koşmuyorum. Artık aşırı zengin oldu. Mesela Google'ın peşine koşmuyorlar. Yani Google geliyor devlete diyor ki ben artık yüzde on değil, yüzde on değil de yüzde sekiz vergi vereceğim diyor. Bu İrlanda'da diyor ki iyi o zaman peki. Yani hani
Peki beş tane şey söyler misin? Bir öğrenci için geldiğinde burada bulacağı ve Türkiye'de bulamayacağı, hani onun için olumlu olan beş şey.
olumlu olan.
beş tane de olumsuz. Mesela ev bulamayacağını bilmeli, fiyatların pahalı olduğunu bilmeli gibi.
Bir, yedi senedir, yedi, altı senedir yedinci seneye gireceğim. İrlanda'dayım. Konut, ben ev satın alıncaya kadar, yani parasını verip ev alıncaya kadar konutla ilgili güvensizlik hiçbir zaman bitmeyecek. Bu yüzden komik bir şekilde Maslow'un birinci katında hep bir sorun var. Temelinde hep bir sorun var. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci katlarında bir problem yok. Yani birinci katta hep bir problem oluyor. Barınma ile ilgili bir problem hep içten içe yaşayacaklar.
Yani buraya gelen her öğrenci muhakkak barınma problemi yaşayacak.
Evet, yaşayacak.
Sonra ikinci olarak
Ee,
Türkiye'ye göre fiyat pahalı.
Ankara Anlaşması'ndan dolayı mesela üç sene boyunca aynı iş yerinden çıkmak istemeyecek. Bir an önce kalıcı oturum almak için. Bu üç sene onun için psikolojik olarak yıpratıcı olacak. Yani ne olsa mesela mobbing yediğin, mobbing gerçekten mobbing yiyecek. İş yerinde belki de gerçekten psikolojik şiddet yiyecek. Ama yemese bile her şey ilk girdiği birinci gün gibi bile olsa iki buçuk sene sonra şey diyecek yani artık duvarlar üstüne üstüne geleceği için kendi kötü hissedecek. Çünkü son altı ay kalacak ya. Çıksa olmayacak, çıkması olmayacak. O altı ay onun için bitmiyor. Yani o iş yeri ona belki hapse dönebilir. Çünkü o kalıcı oturum elde etmek istiyor ya.
Hmm.
Normalde belki hiç problem olmayacak. Hiçbirini yaşamayacak ama o, o psikolojik olarak şey gibi evlenecek ya.
Aynı yerde zorunlu çalışma.
Evet. O onu yıpratacaktır onu. Yıpratabilir.
Başka ne olabilir?
Ee, üç, az önce dediğim gibi yani
Okul fiyatları çok pahalı olacak. Bunu bilmeliler.
ben okul fiyatları pahalı olduğunu düşünüyorum. Ne, ne hangi okul? Nasıl bir okul? Okul fiyatları bence
Ne kadar burada okul fiyatları?
ne, dil okullarından bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi dil okullarında e, beş bin euro ile iki bin beş yüz euro arası fiyatlandırma var.
beş bin lira.
iki bin beş yüz.
Peki Dublin merkezde ortalama ne kadar bir okul fiyatı?
Bütün daha şey okulların ortalamasını söyleyeyim.
Hmm.
Bütün okulun ortalamasını söylersem üç bin falan derim. Ama niye? üç bin iki yüz elli derim. Niye? Şundan dolayı. Ama mesela beş tane okulu bir çıkartsam bu fiyat üç bin iki yüz elliden üç bine düşer.
Hmm.
Yani bazı okullar, şimdi isimlerini vermiyorum ama e, üniversite fiyatlarıyla yarışıyor.
Evet.
Ya onlar da kendi öyle konumlandırmış. Yani her herkes döner ekmek satacak değil yani. Bazıları da güzel tabakta güzel yemekler satacak yani. O konumlandırmayla ilgili bir şey. Ee, konak, şey, konaklama dedik, barınma dedik, psikolojik e, baskı, psikolojik buhran dedik. Ee, başka ne dedik?
Havası dedik.
Hava. Ama bak bu, bu mesela Temmuz işte.
Havası da
Yani şu an Temmuz'dayız. Yani bu evet evet bu bu Evet yani bu, bu insanların mesela şey ya kesinlikle yani kesinlikle zorlanacaklar.
dışarıda yağmur yağıyor herhalde. Hava Kapkaranlık. Akdeniz iklimi insanlar için zorlayıcı.
Mesela e, açık hava bir yerde kahve içmekte bile zorlanacaklar, yağmur yağacak yani.
Ne olabilir zorlayıcı öğrenciler için?
E, bürokrat ya, ya çok fazla bürokrasi olduğunu düşünmüyorum.
Bürokratik işlemler kolay mı geldikten sonra?
Sadece şu, e, yani bürokrasi yavaş açısından yavaş olduğu noktalar var. Mesela revenue ile ilgili bir gelir dairesiyle ilgili bir işin olur. Mail atarsın, sonra bekliyorsun. Ama şey yok yani, bürokrasi deyince benim aklıma şöyle oluyor. Bunu yani bürokrasi, ben yani kamuda da çalıştığım için bunu şuraya gönder, oraya gidiyorsun. Bir de şuraya gönder, oraya gidiyorsun. Önce şuradan imza. Hani kapı kapı gezmek bence bürokrasi ama sürecin yavaş ilerlemesine bürokrasi demem yani o insan insan kaynağı ile ilgili bir şey. Yani e, insan kaynağı az burada. E, başka neyle ilgili sıkıntı yaşayabilirler? E, kültürel bir şok yaşarlar ya.
Sosyal açıdan?
Kültürel şok yaşarlar. Yani buradaki e, mesela homofobiklerse mesela burada bir sıkıntı yaşarlar.
Sosyal
Yani bu gerçekten eşcinsellerin ya da sosyal dezavantajlıların toplum hayatında bu kadar olmaları, onları olmalarını istemeyen biri ise İrlanda'da rahatsız olurlar. Yani mesela
O da gelmesin bize abi yani.
olabilir, gelebilir yani sonuçta hani bilmiyorsun hani bunun öyle olduğunu da bilmiyorsun ya. Hani biri X kişi sana yazıyor, Ahmet, Ayşe sana yazıyor ki hani şey demiyorsun ki homofobik misin demiyorsun yani hani o beni ilgilendiren bir şey değil ya da işte başvuru ya da konsolosluğu ilgilendiren bir şey değil ya.
Evet.
Yani mesela burada bir eşcinsel çiftin ne bileyim senin tam gözünün önünde öpüşmesi seni rahatsız ediyorsa gerçekten rahatsız eder yani hani rahatsız olursun. İki, e, aa şey çok yaygın burada. Gerçi İstanbul'da yaşayanlar biraz alışıktır Kadıköy'de falan ama çok fazla sokağa işiyorlar. <laughs> Bu biraz belki tuvalet sorunu yok.
Tuvalet sorunu var yani.
Ya böyle, böyle bir kültürler var yani adam.
Yok var çünkü tuvalet yapmıyorlar. Yani burada A V M'ler dışında tuvalet yok doğru düzgün.
Public yapmıyorlar. Evet yok yani hani öyle adam adam ya da kadın yani hani kadınların da sokağa e, çöldürme şeyi oranları çok <laughs> yüksek yani.
Tabii yaşıyorlar.
Hani yaygın yani. Belli bir zaman sonra kanıksıyorsun zaten yani hani yanından geçiyorsun falan. Hani kapına işiyor mesela, bekliyorsun. Çişi bitiyor sonra sen evine giriyorsun falan. <laughs>
Yani böyle sosyal açıdan biraz zorlanabilirler.
Evet yani kültür kültür şoku yaşarlar mesela.
Kültür şoku, sosyal
Mesela şey bile mesela kültür şoku olur mesela e, gençler için. Sosyal Türkiye'de sosyal içiciler için. Türkiye'ye gidersin, biranı içersin. Bir sosis tabağı, patates tabağı söylersin. Ya, yok yani burada. Bira içiyorsun ama yanında böyle patates gelmez. Patlamış mısır gelmez, cips gelmez. Yani istesen parasını versen de gelmez. Yoktur yani. Mesela evet yok yani.
kültürlerinde birayla bir şey yok.
Evet bir biraz kuru kuru bira içiyorlar yani tam olarak o. E, bu biraz belki şaşırtırlar.
Sigara içenler için her yerde sigara içemezler.
Aa sigara inanılmaz pahalı.
Evet, çok pahalı.
İnanılmaz pahalı. İnanılmaz pahalı. Sigara içiyorsanız bırakın ama buraya gelip herkes sigara bırakacağını söyleyip herkes tütüne başlıyor. <laughs>
Peki Bir öğrenci ne kadar masraf yapar?
Ahmet ya da Ayşe e, diyelim ki şu an yaz dedi ki abi ya da abla ya da kardeş ya da canım ciğerim ben İrlanda'ya gelmek istiyorum. Kaç para harcayacak? Bir, e, dil okulun parasını ödeyecek. Ortalama üç bin eurodan alalım. Dublin gündüz aldık. Öğlen alırsa daha ucuz alır ama hani biz ortalama alıyoruz ya hepsinin. Yani hatta üç bin bence ortalamanın da üstü ama bence üç bin iyidir. üç bin diyelim. üç bin okula verdi. Ee, iki yüz elli euro uçak parası verdi. üç iki yüz elli. yüz elli euro e, vize e, şey verdi. Başvuru ücreti verdi. üç iki yüz elli, üç dört yüz, üç beş yüz. Yok, üç, üç dört yüz evet. Fotoğraf çekti, taksiye bindi, fotokopi çekti, e, sağlık sigortası yaptırdı falan filan. yüz euro da kafadan gitsin, üç beş yüz gitti. Değil mi? Şu an vize başvurusunu yaptı, okul parasını ödedi, geldi. Şu an vizesi çıktı. Elinde vize dosyası, elinde pasaportta vize var sadece. Bir de uçak bileti var.
Geldi.
Bir de uçak bileti var. Şimdi neye ihtiyacı var? üç.
Konaklama.
Konaklama ihtiyacı var. Ee, konaklama ihtiyacı e, paylaşımlı bir odada buldu diyelim. Paylaşımlı bir odada, gruplarda, işte Facebook'ta, Telegram'da kolaylıkla bulabileceği. Hele ki bu aralar çok kolaylıkla bulabileceğini düşünüyorum. Ee, hadi ortalama yedi yüz elli euro verdi ilk ayına. yedi yüz elli de depozito verdi, bin beş yüz. üç bindi, dört bin beş yüz oldu. Ee, kendisini garanti altında hissetsin. Bir sonraki ayın kirasını da cebinde getirsin. Değil mi? Ee, dört bindi. dört bin yedi yüz elli oldu. Ee, bin iki yüz elli euro da cep harçlığı olsun. Cep harçlığı. Ee, dört iki yüz elli, beş buçuk oldu değil mi? beş buçuk. Buraya İngiliz'e gelince üç yüz euro C N B parası ödeyecek. Pardon, altı mı oldu? Tamam, galiba altı oldu. üç yüz euro da şey ödeyecek. Neyse artık hesaplarsanız. altı yüz, üç yüz euro da C N B yani göçmenlik şey Residency Permit kartını alacak. üç yüz euro devlete verecek. Ayak bastı parası. E, altı sekiz yüz. iki yüz euro da taksiye bindi, akbil aldı. Sonuçta akbil de bir para ya. İşte ne bileyim. Konsolosluğa gitti, işte
Yani yine geldi belirli işlemler yaptı.
falan oldu filan. Bir hoş geldin birası içti, kahvesi aldı falan. yedi bin euro e, şey yapar. Yani buraya geldi, adım attı, yedi bin euro. Gelir gelmez yedi yüz elliye ev bulmaz, beş yüze bulur, aşağı çeker. Gelir gelmez bir hafta sonra işe başlar. Çünkü biz iki ay sonra işe başlayacağını hayal ettik ya. E, bir ay, şey, iki ay sonra başlamaz, birinci haftasına denk gelir işe başlar. E, bu sefer düşecek işte beş bin beş yüze falan. Ama ortalama yedi, e, yedisi gider.
Ortalama olarak aslında konsolosluk on bine sorarken o kadar da haksız değil yani.
Değil, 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 değil. Değil yani hani yedi bin kendini bir öğrenci kendini rahat hissetmek istiyorsa, e, işte psikolojik olarak ben kötü hissetmeyeceğim kendimi diyorsa altı bin ile sekiz bin arası kişiye göre değişir. Şeydir yani, idealdir.
Çok teşekkür ederim Erdal videoma konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu video ile ilgili bütün sorularınızı kanalın altına, videonun altına yazabilirsiniz. Erdal'ın kanalını ve daha önce çektiği videoları da etiketleyeceğim. Şu an aktif olarak video çekmiyorsun YouTube'a.
Yok yok. En son herhalde dört, üç dört sene önce falan çektim.
Ama yine yardımcı olursun gelen sorulara.
Tabii tabii seve seve yani. Yani hatta istiyorlarsa şey yapsınlar.
Numaramı, cep telefonu numaram sende var. Yaz yani, çekinme.
Tamam, onu da videonun açıklama kısmına yazacağım.
Tabii yazsın. Hı hı.
Yine Erdal'a ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.